Olay öğle saatlerinde Nusrettin Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Yığılca'da oturan altmış yedi yaşındaki A Y, S G K'daki işlemleri için geldiği Düzce'de öğle tatili olduğu için merkezde gezmeye başladı. Mesai bitimini bekleyen yaşlı adam Nusrettin Mahallesi İstiklal Caddesi'nde bir apartmanın önünden diğer sokağa geçmek istedi. Apartmanın önünde bulunan merdivenleri fark etmeyen yaşlı adam merdivenlerden aşağıya düştü.
Bu ayak bileğinden.
Evet.
Tamam.
İlk şey diyor bana dedi. Belim, belim, belim.
Anladım. Amca sırtında ağrı var mı?
Sırtımdaki geçti biraz da şimdi fazla ağrıyor.
Tamam. Ayaklarını çok ağrıyor değil mi? Tamam. Hastayım.
Ondan dedi.
Amca sen hareket etme.
Sen etme amca.
Amca kolunu çek bakalım. Bak ceketini çıkaracağım, tamam mı?
Ceketini çıkartacağız, ceketini.
Hadi kolunu şöyle çek. Dur, dur. Sadece kolunu çek.
Kolunu çıkar. Çekeceğim bir saniye.
Dede elini koy buraya.
Bak tut şunu da.
Bu esnada çıkan sesi duyan apartman sakinleri hemen yüz on iki acil sağlık ekiplerine haber verdi. Sağlık ekipleri gelinceye kadar da yaşlı adama kendileri müdahale etti. yüz on iki acil sağlık ekibi yaptığı ilk müdahalenin ardından yaşlı adamı ambulans ile Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı.
Abi devam edelim. Tamam. Arkadaşlar.
Amca senin muhtarını arayalım mı? Var mı? Muhtarı mı? Yok.